Babam mı indirecek? Ne oluyor söylesene bana bir.
Bu fotoğrafla mı gösterdin yerlerini? Ben sadece yerini söyledim.
Şahin benim abim öldürüldü. Bunu kim yaptıysa bir gün o hesap kesilecek. Baban da olsa göreceğim.
Zerrin doğru mu? Bir daha söyle herkes duysun. Karnındaki bizim çocuk.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olun. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi Uzak Şehir şu anda piyasaya damga gibi oturan bir dizi olduğunu söylemek isterim arkadaşlar. Yani şu anki dizi öyle tutulan pek bir dizi, bunun kadar tutulan şu anda herhalde yok diyebilirim. Var yani bir iki üç dizi de en çok tutulan dizilerin arasında başrolü çeken dizi olduğunu söylemek isterim. Arkadaşlar dizi analizi yapacağız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.